Evet, bugün Isparta gül bahçelerindeyiz. Gül mevsimi aslında on dokuz Mayıs'ta başlar. Ancak Burdur Gölü'nün çevresindeki bu gül bahçeleri biraz daha ılıman bir iklime sahip olduğu için daha erken güller açmaya başlamış. Ardışlı köyündeyiz şu anda ve gördüğünüz gibi gül ekolojik turizme de hizmet ediyor. Buranın muhtarı Yakup Bey e, yörük çadırlarını kurmuş. Dışarıdan turlar düzenleniyor. İnsanlar buraya sabahın erken saatlerinde geliyorlar. Ve e, gül nasıl toplanır? Gül toplandıktan sonra endüstriyel bir bitki olarak nasıl değerlendirilir? Bunları uygulamalı olarak görüyorlar. Ve böylece kullanmış oldukları kozmetik sanayindeki bütün ürünlerin ana ham maddesi olan gül yağının nasıl üretildiği konusunda tam bir fikir sahibi olmuş oluyorlar. Biz de bugün haber yapmak için buraya geldik. Röportajlarımızı tamamladık. Güzel bilgiler şey yaptık. Bunları ulusal medyadan e, yayınlandığı zaman yine paylaşıp sizlere ileteceğiz. Evet, e, bir anekdot belirtelim. Bir buçuk milyon gül çiçeğinden bir kilogram, yani dört ton gülden bir kilogram gül yağı üretiliyor. Ve bu gül yağı deminki söylediğim gibi kozmetik sanayinde ana ham madde olarak e, kullanılıyor. Bu arada muhtarım imbik getirirken bir kaza oldu. Elinde imbik patladı. Nazara e, <laughs> delalettir bu. Nazar değdi demek ki muhtarın pala bıyıklarına. Evet. Sabırsızlıkla onları bekliyoruz. Toplanan güllerin e, imbiğe atılışını ve damıtılmasını çekeceğiz şimdi. Onu da e, ileriki yayınlarımda paylaşırım. Şöyle manzara göstereyim. Burada da bir gözetleme kulesi var. Buradan gül bahçelerini e, izleyebilmeniz için bir kule yapılmış. Gül Festivali'nde burada şenlikler de düzenleniyor, program düzenleniyor. Böylelikle Isparta'nın gülü tanıtılmış oluyor. Tekrar görüşmek üzere.